Efendim selamünaleyküm. Çok kıymetli ve değerli Darendeli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Darendemizden, Darende İlçe Müftülüğümüzden çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim malumunuz olduğu üzere Malatya İl Müftülüğümüz koordinesinde bir çalışma başlattık. Ciltleri kopmuş, yırtılmış, yaprakları eskimiş, yırtılma seviyesine gelmiş Kur'an-ı Kerimleri bizler toplamak suretiyle vatandaşlarımızın elinde mevcut bulunan Kur'an-ı Kerimleri bu şekilde Kur'an-ı Kerimleri görmüş olduğunuz gibi topladık, topluyoruz. İnşallah nasip olursa bunları alacağız, kendilerine yeni Kur'an-ı Kerimlerini vereceğiz. Değil mi hocalarım? İnşallah. Güzel bir hizmet değil mi?
Çok güzel.
Elhamdülillah. Bu noktada kıymetli hocalarımız da sağ olsunlar bu şekilde kutladılar. Organizasyonumuzu, koordinasyonumuzu sağladık. En kısa zamanda bunları göndereceğiz. İnşallah yakın zamanda da yenileri cemaatimizi buluşturacağız.
İnşallah.
Evet. Allah nasip ederse efendim çok teşekkür ediyoruz. Bizler de ellerinizdeki mevcut Kur'an-ı Kerimleri müftülüğümüze, hocalarımıza teslim ettiğinizi düşünüyoruz. En kısa zamanda yeni Kur'an-ı Kerimlerle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun inşallah.